Cesaretimi topladım. <laughs> Kolinin hali. Ev bulmakla ilgili Van'da o işler öyle değil.
Benim ekleyeceğim bir şey, eşim ne derse o.
<laughs> Tek binalı site. O nasıl oluyor ya? Bir kargom geldi. You can't anneciğim.
Acaba çıkabilecek miydik?
Hiç susmadan konuşuyor çocuğum ya. Yeni bir vlog gününden herkese merhabalar. Bugün bütün e, cesaretimi topladım ve e, sonunda bir koli yaptım. E, içinde sadece battaniyeler var tabii ki. Bir de şimdi şunları, kırılacak şeyler işte. Mumluktur, zarttır, zurttur böyle evdeki. Zaten çok az var. Onları topladık. Bir onları kolileyelim diye düşündük. Beyaz uyuyor. Beyaz uyurken de böyle işte bol bol koli, işte şu raftakileri falan da toplarım. Zaten evde çok az aksesuar var. Belki çiçeklerin, şu çiçeklerin saksılarını falan da toplarım. Plastik saksılarıyla kalırlar. Öyle yavaş yavaş bir şeyler yapmak lazım. İşte biz de yavaş yavaş şunları toplayalım dedik. Ah, biraz şey, kafalar karışık. Onu size anlatayım diye düşünüyorum. Hmm. Ben şunları enerjimi hiç kaybetmeden toplamaya başlayayım. Bunları birazcık paketleyelim. Ondan sonra da Van'da ev bulmakla ilgili <laughs> neler yaşadık birazcık onları anlatayım. Yani gerçekten ev bulmak, hele İstanbul'dan, hani uzak bir şehirden başka bir şehirde ev bulmak birazcık sıkıntılı bir süreçmiş. Hiç böyle bir şey yaşamadığım için hani normalde atıyorum İstanbul'da şimdi ben taşınacak olsam giderim, işte emlakçıları gezerim, internetten bakarım, e, tutarım ama e, Van'da o işler öyle değil. <laughs> Buradan uzaktan öyle zor oluyormuş. Birazdan onları dertleşiriz, anlatırım size. Ben şimdi bunları paketlemeye başlayayım. Merhaba arkadaşlar, bir Meriç
Bir Ebru.
kanalına hoş geldiniz. <laughs> Eski günlerdeki gibi olmadı mı? <laughs>
Kimlik değiştirdik.
Bir Meriç bir Ebru. Yok. <laughs> Bu vlog.
Ee, topladık birazcık. Cam eşya yerleştirme birazcık strateji gerektiriyor. <laughs> Böyle işte saksılar falan vardı. Saksıyı sardık. Ondan sonra saksının içine daha da kıymetli olan mumluğu sarıp onu koyduk falan. Bir kutu yaptık. Bir de şurada bir kutu daha var. O da battaniyeler. İki kutumuz var.
Yani iyi, iki kutu iyi bence.
<laughs> Bence de.
Şimdilik iyi.
<laughs> Şimdilik iyi. Daha taşınmamıza var. Şimdi demin dediğim gibi şu Van'da ev bulma konusunu anlatayım. Zor değil mi?
Zor, çok zor.
Zor. Şöyle, İstanbul gibi değil. Hani İzmir'i falan da çok bilmiyorum ama büyük şehirlerde biraz daha farklı. Çok fazla ilan var. Ama e, Van'da e, çok fazla kiralık ilanı yok. Yani çok az ya, değil mi? Ya dönüp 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 dolanıp bakıyorsun bakıyorsun on tane ilan var yani, yapı topu on tane, hadi bilemedin yirmi tane.
Devir teslim mi?
Bakıyorsun bakıyorsun hep aynı şeyler. Bir de aynı ilandan beş altı tane olduğu için çok varmış gibi gözüküyor ama giriyorsun çok az var. Devir teslim diye bir şey varmış. Biz ev bulamadık. <laughs> Lojman konusu da şöyle, biraz biz hep lojmanda otururuz diye düşünüyorduk. Hani para biriktiririz, lojmanda otururuz. Ama e, lojman konusu nasıl? Ha, Meriç İstanbul'dan ilişiğini kesiyor. Ondan sonra on beş gün, değil mi? on beş gün mü, on yedi gün mü?
Mail süresi on beş.
on beş gün taşınma izni var. Ondan sonra orada e, işe başlıyor. İşe başladıktan on beş gün sonra, bir ay sonra da lojman geliyor. Yani aslında sen bu adama taşınması için on beş gün veriyorsun ama orada lojmanı vermiyorsun. E ben ne yapacağım?
Dışarıda kalacaksın.
<laughs> Eşyaları ne yapacağım? Şeye mi koyacağım yani? Karakola mı koyacağım bir aylığına?
Yani.
Çünkü on beş gün taşınma süresi, işe başlayıp on beş günde çalışması lazım, bir ay. E ben o bir ay eşyaları ne yapacağım? Çoğu kişi önden kendi gidiyormuş, işte işe başlıyormuş. İşte on beş günde tatil yapıyor mesela. İşe başlıyormuş. Ondan sonra da evi tutuyormuş ya da lojmanı alıyormuş. Sonra da karısı çocuğu geliyormuş. Bizim öyle bir şansımız yok. Bir de bizim dezavantajımız şu anda bu oturduğumuz şu anki ev satıldı. Satıldığı için de sözleşmemiz de bitiyor. Hani bizim çıkmamız lazım. Çıkmamız gerektiği için de böyle işler iç içe girdi. Lojman konusu zaten iptal oldu. Kiralık ev arıyoruz. Kiralık ev yok. Ya inanılmaz bir satılık ev var. Ama maşallah faizler. <laughs> Baktık üç yüz bin liraya ev bakıyorsun.
Yani.
Faizinin geri ödemesi faiziyle altı yüz beş bin falan. Yani beş yüz bin liraya bakıyorsun. Geri ödemesi bir milyon mu oluyor?
Ya rahat bir milyon var.
Hiç olmadıyca milyon değil mi? Milyon üstü oluyor yani. Milyon üstü.
Biliyoruz.
<laughs> Yani satılık ev de şu anda çok mümkün değil. Zaten gitmeden görmeden satılık ev almak zor. İşte o yüzden Meric'in dediği gibi devir teslim diye bir şey varmış. Hani oradaki bir atıyorum asker başka bir askere, oradaki bir polis başka bir polise arkadaşına evini devrediyormuş. Biz de hani hiç bu ev arama stresine girmeyelim ve direkt onun oturduğu eve o çıksın biz girelim dedik. O Temmuz'da gelecek, biz de Ağustos'ta gideceğiz. Hani böylelikle en azından ev arama stresini yaşamayız diye düşündük. Yani şu an en mantıklı seçenek bu.
Yani öyle gözüküyor.
Değil mi? Bir de başka bir arkadaş da şey dedi, hani giden oraya ev tutup gelen bir arkadaş dedi ki buraya geldiğinizde daha çok seçenek var. Emlakçılar ilana girmiyor İstanbul'daki gibi, hani ellerinde tutuyorlar evleri. Evlerinde tuttukları için, ilana girmedikleri için buraya gelip şey yapmanız lazım. İşte orada e, emlakçılık da çok gelişmiş değilmiş. Daha çok böyle apartman görevlileri falan biliyormuş. Onlara işte bir yüz lira, iki yüz lira veriyormuşsun. Sana ev söylüyormuş. Ondan sonra işte ne dedi, indirim yaptırıyormuş değil mi? Kirayı falan indirim yaptırıyormuş. Depozitoyu düşürtüyormuş falan. Emlakçılık daha yeni yeni oturuyormuş. İşte o apartman görevlileri falan da girip atıyorum sahibinden ne koymuyorsa şeyi, ilanı. Çok mümkün. Ondan belki de yok.
Yani muhtemelen canım ondan.
Bir de birçok insan da ev alıyormuş işte. Hani oraya dört yıllığına göreve bile gitse ev alıp ondan sonra onu gelirken de satıyormuş.
O da mantıklı da.
O da mantıklı. Ama işte şey, şu anki faizler de çok anlamsız.
Bütçene göre.
Yani iki yüz bin liralık, iki yüz elli bin liralık bir ev alsan iki katını ödeyeceksin. E bir de on sene. E, biz dördüncü yılda gideceğiz.
Yani.
Sonra evi satamazsak hani döneceğimiz zaman falan <laughs> Van'da bir evimiz olacak falan. Biz ne bileyim İzmir'e döneceğiz, Ege'ye döneceğiz falan. Hoş o da kesin değil. Yani.
Yani göreceğiz zamanla ne olacağını.
<laughs> Aynen, süreç işte böyle şimdilik. Onu birazcık anlatayım dedim. Ev bulma konusu birazcık sıkıntılıymış hani. Ama biz hiç hani ev bulma telaşına, stresine girmeyelim. O arkadaşın evini tutalım. Bir de cephe falan çok önemliymiş. Soğuk olduğu için mesela kuzey cephede bir iki artı bire çıktığında çok doğalgaz vesaire ısınma parası gelip yaktığın halde ısınamayabiliyormuşsun. Ama güney cephe olduğunda mesela yine ısınıyormuşsun. Hatta o arkadaşın oturduğu apartmanda site, site değil. Ya Van'da site diye bir şey yok. Hani site diyor, tamam mı?
Sistemsi.
İki tane böyle apartman dikmiş, araya kaldırım taşı döşemiş, otopark yapmış. Bu bir site. Yani <laughs> bahçe yok, çocuk parkı yok falan ama site diyorlar. Ya da şey, ilanlara bakın girin, çok komik, diyor ki tek binalı site. O nasıl oluyor ya? <laughs> Tek binalı site. Yani yaptığı tek şey sitenin etrafına çit koymuş. Sitenin etrafına, ya site diyorum bak ben bile dedim. Apartmanın etrafına çit koymuş. Diyor ki tek binalı site. <laughs> Yani biraz değişik sistem. Ee, o yüzden en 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 kötü ihtimalle gideriz bu arkadaşın evine taşınırız, kafamız rahat olur. Sonrasında hani Van'ı tanıdıkça, değil mi? İlçelerini, işte ilçe mi? Semtlerini heh, tanıdıkça hani şurada şu var, burada bu var falan.
Yani. Mahalle.
Aynen. Orada bir de sürekli Van depreminden dolayı yeni binalar yapılıyor. Bunları tanıdıkça tanıdıkça şey yaparız dedik, hani belki başka bir eve çıkarız, bir şey yaparız. Belki ev alırız, belki faizler düşer. Kim bilir, kim bilir Van bize neler getirecek.
Yani. Tabii canım. Göreceğiz.
Aynen.
Macera.
<laughs> Şimdilik böyle. Öyle. <laughs> Var mı diyeceklerin?
İlerleyen videolarda görüşmek üzere.
Videoyu bitirdin mi sen?
Yok daha bitirmedim.
Vlog bitiyor mu? Bir kutu yaptık ve vlog Meriç bitirdi. Tamam, hadi görüşürüz.
Yani benim diyeceğim bir şey, işte sizle bol bol paylaşacağız bu şekilde vlogları yaptıkça, yani sizlerle öyle saçma sapan bir şey işte. <laughs> Biz unutmuşuz ha konuşmayı. Konuşmaya konuşmaya vallahi unutmuşuz. Benim ekleyeceğim bir şey, eşim ne derse o. Benim ekleyeceğim bir şey yok. Son sözü eşim söyler.
<laughs> Ya manyak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten çok değişik bir insansın. Bu da <laughs> kolinin hali. İki tane şeyi ekleyemedik. Onları başka bir koliye koyarız çünkü doldu. İşte dediğim gibi böyle mesela sepet, bunun içine kırılacak bir şeyler. İşte saksı, onun içine bir şey. Hep böyle içine içine <laughs> doldurdum bunları böyle. Şimdi en azından iki koli yapıldı. Kaldı geriye <laughs> kim bilir kaç koli. Sence kaç koli yaparız? Totalde bu ev.
Bence yirmi diyormuşum.
yirmi. Komik.
O kadar çok eşyamız yoktur yani.
Çok komik. Ama ya aşkım az söyledin tabii, sadece mutfak başlı başına on koli tutar ya, koca koca.
Az mı söyledim?
Hacmi de düşün. Tencereler, tavalar falan.
O zaman bununla ilgili bir şey yapalım belki de. Tahmin yürütelim.
İşte tamam ama gerçekçi olsun yani. on koli mutfaktan çıkar.
Yani kırk o zaman.
kırk peki.
Evet. kırk iyidir.
kırk.
kırk tutar herhalde.
Yani. Ben İsveç'ten buraya on koliyle taşınmıştım. Bu arada bunun içinde çok fazla İsveç'ten getirdiğim şeyler var. Ben çok fazla böyle dekorasyon, mumluk, zart surtlarımı eledim. Çünkü artık sevmiyorum evde kalabalık. Ama İsveç'ten getirdiğim böyle çok sevdiğim, işte yurt dışından aldığım falan, böyle Rusya'dan aldığım matruşka falan var. Onları da artık elemiyorum. Çok sevdiğim şey, yani koca evde hani bir kutu dekorasyon eşyası var. <laughs> Geri kalanın hepsini şey yaptım. Bunlar çok sevdiğim şeyler olduğu için duruyor. Bunu falan da İsveç'ten almıştım mesela. Çok seviyorum o yüzden. Ne diyorduk? Heh. Gerçekçi ol. kırk koli diyorsun.
Evet.
Ben İsveç'ten buraya gelirken on koliyle geldim. Bunun içinde işte dekorasyon, kıyafet falan filan her şey vardı ama ben tek başıma geldim yani. Biz şimdi üç kişiyiz.
kırk koli diyorsun.
Yani çarpı üç desen otuz yapar.
<laughs> Ha, doğru diyorsun. Doğru bir mantık. Tamam bakalım kırk koli diyor. Meriç bakalım tutturabilecek mi tahminini?
Ben de merak ediyorum.
<laughs> Hayırlısı bakalım.
Bakalım. Çok merak ediyorum. Hayırlısı.
Bir de bununla ilgili bir şey belirtmek istiyorum. Bunları hep baloncuklarla sardım ya. Ben şimdi dolaptan falan çok fazla kargo yapıyorum. Ee, ya da Letgo'dan vesaire de bir şeyler satıp kargoluyorum. Ee, bunları atmayacağım oraya gittiğimde. Ee, çünkü ziyan olmasını, plastik tüketimini istemiyorum. Ee, gazete kağıdı bulamadığımız için şu anda bu baloncukla pat patla yaptık. Ben oraya gittiğimde bunların hepsini e, dolap kargolarımda, işte bireysel kargolarımda birine bir şey gönderirken ederken yeniden değerlendireceğim. Onu da buraya eklemek istedim. Çünkü gerçekten bu plastik tüketimi konusuna ne denir?
Takı.
Takım. <laughs> Evet, biraz o konuda hassasım diyebiliriz. Yaşla birlikte oldu. Aslında çocukken bu kadar dikkatli değildim hani gençken. Ama böyle ilerleyen dönemlerle, yaşla birlikte hani dünyanın halini gördükçe nereye gidiyor, ne oluyor, işte bu deniz müsilajları falan biliyorsunuz. Bunlar hep çevre kirliliği vesaire etkiliyor. O yüzden bunlara dikkat edeceğim. Siz de eğer ev taşıyorsanız hani ne kadar bu konuyla ilgili hassas olur, yeniden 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 kullanırsanız bir şeyleri o kadar iyi olur, değil mi? Bir kargom geldi. Onun ambalajını açtım. Beraber açalım bakalım aldıklarıma. Bakalım beraber. Çok heyecanlı. Bir kuru fırçalama fırçası aldım. Bunu bayağıdır merak ediyordum. İlk ön izlenim olarak. Güzel. Bunu çok merak ediyorum gerçekten. Nasıl bir deneyim yaşayacağım. Göreceğiz. Bir de yüzüm için ve saçım için şampuan aldım. Saçım için bu kuru şampuanı kullanmaya başlayacağım. Ee, yani çok memnun kalan arkadaşlarım var. Onlar beni influence ettiler. Memnun kalırsam ben de <laughs> sizi influence ederim. Gerçekten çok merak ediyorum. Ay çok güzel kokuyor. İnanamazsınız ve hafif de yumuşak. Bakalım nasıl çıkacak. Buna da bakayım. Açması bir tık zor. Ambalajını. Evet. O yüzden yırtıyorum. Yapacak bir şey yok. Hemen bunu da koklayacağım tabii ki. Bu da çok güzel kokuyor. Bunu yüzüm için aldım. Diğerini de saçım için aldım.
Bakalım kullanıp ilerleyen videolarda deneyimlerimi anlatırım. Hadi bakalım. Bak şimdi Meriç'in bacağında göstereceğim bunu. Kuru fırçalamayı. Böyle yukarı yukarı yapıyoruz. Halıları Meriç süpürecek. <laughs> Bunu böyle yaptıktan sonra da şeye, banyoya girmesi gerekiyor. Duşa işte yap, girmek gerekiyormuş. Bak nasıl dökülüyor. Görülüyor şeyler şu. Ne denir? Bunlara ne denir? Ölü deri. Bak dökülüyor.
Yani öyle.
Evet, şunlar dökülüyor taradığım yerler.
At tüyü falan mı?
Hı hı.
Değil mi?
Altı kılı. Evet, bu da güzel. Böyle her gün yaptığın zaman işte bunları döküyor. Çünkü bunlar yazın daha çok oluyor. Şu an uçuşuyor aslında. Hepsini çekemiyorum. Tek elle yapıp tek elle çekemiyorum ama şu an uçuşuyorlar şuralarda. Bu küçük çocukların su sevdası nedir ya? <laughs> Çok seviyor. Biz şimdi Beyaz uyandı. Bir işlerimizi halletmek için Viaport'a geldik. Tabii ki gelir gelmez Beyaz sulara kilitlendi.
Evet, acaba nereden gideceğiz? Ha? Evet. <laughs> Allah, nereye geldik? Burası kapalıymış. Hadi gel. Gel bakalım. <laughs> Evet, Beyaz'la labirente girdik bugün. Ha, ben kendimi gösteremiyorum. Aslında her yerde ayna var ama kendimi gösteremedim. Çünkü aynalar yamuk. Değil mi Beyazcığım? Evet. Vurma kızım, gel. Hadi bakalım, acaba nereden gideceğiz? Heh. Bu taraftan mı? Yok, orada da ayna varmış. Orada da ayna varmış. Gel. Bu, galiba bu taraftan Beyaz. Babacığım gel. Bu taraftan gidecekmişiz bak. Heh, burası açık bak, gördün mü? Bak burada da cam var. Çocuğum da şaşırdı ya. Nereye geldik biz diyor çocuğum. Aa, orada da cam var. Vallahi burada da cam var. Bakalım burada ne var? Burada da cam var. Evet. Orada da var. Nereden gidelim? Beyazito. Burada var mı? Burası ne karışık hakikaten ya. Orada da mı var babacığım? Acaba çıkabilecek miydik?
Evet, bir şeylere bindik ettik, yorulduk. Şimdi Meriç Beyaz'ı parka soktu. Onun iyice bir enerjisini tüketip ondan sonra yavaştan eve geçeriz. Belki burada Viaport'ta işte biraz koli falan buluruz. Koli bulursak güzel olur. Burada koliler oluyor çünkü genelde mağazaların, e, çıkışlarında vesaire koyuyorlar. Taşınma için onlar güzel. Instagram'da geçen gün bant fiyatını paylaşmıştım. Şuraya falan koyarım böyle. İnanılmaz pahalı bir koli bandı. on sekizden, e, on beşe düşmüş. Sağ olsunlar, bayağı düşmüş yani. E, koli falan arkadaşlar söyledi. Kolilere de bin lira falan para vermişler taşınmak için. Aşırı anlamsız yani, hani nasıl bir şeyi varsa. Ben yeniden kullanmak adına bugün bantla ilgili de söylemiştim. Hani, e, bant, plastiklerle ilgili de söylemiştim. Kolide de yeniden kullanmak açısından hem de hani sürdürülebilirlik açısından, ekonomik açıdan genelde ben böyle A V M'lerden vesaire bir yerlerden bir şekilde koli temin etmeye çalışıyorum. Yine o şekilde koli temin edebilirsem de bugün bakacağım, daha bakmadım ona hiç. Buradan kolilerimizi de alır eve gideriz. Hoş, bugün cumartesi olduğu için biraz kalabalık Viaport. Bizim eve burası şey beş dakika. beş dakika olduğu için her zaman gelebilirim. Başka günlerde bir şeyler yapabilirim. Şimdilik öyle.
E, tabii ki şanslanırsan o da aç oynamaz yer.
Büyüdü ya, kendi yemek istiyor artık.
Late anneciğim.
Evet. Bak. Bak. Ha, bak.
Aranan ganimet bulunmuştur. Şimdi bunlardan alacağız. Havuza gideyim. Do you wanna go to pool? Arkada da sanat eserini görüyorsunuz.
Parka gidelim. Yes.
<laughs> Bakın.
Parka, parka gidelim. Gidelim. Parka gidelim. Gidelim. Parka. Parka gidelim.
Anneciğim, it's rainy day. Today you can't go to pool, you can't go to park. It's rainy day anneciğim. Şu dişleri çıksa da
Go.
şu eli ağzına böyle komple sokmayı bıraksa.
Go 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 go.
Go to pool? No, we can't go to pool. It's rainy day. Günaydın. You just ate raisin. Günaydın. <laughs> Bir daha. Ee, dün bir iki koli yapmıştık. Viaport'a gitmiştik. Bugün vlogu devam ettirmeye karar verdim. Bir iki koli daha yaparız diye düşünüyorum. Come here, come here, come here, come here, come here. Günaydın dediysen birazdan öğlen oldu. Beyaz öğlen uykusuna yatacak. O zaman bir iki koli daha yaparız diye düşünüyorum. <laughs> Hiç susmadan konuşuyor çocuğum ya. Anneciğim, no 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 no. No. Come here, I check your teeth. Open your mouth. Open your mouth. Open your mouth. Tamam. <laughs> Ice cream yiyeyim, tamam. Yani kendi kendine. You can't anneciğim. Come here, I check your teeth. Come here, come here, I open your mouth. Open your mouth.
Aa. Beyaz iki yaşına girdi ama hala şeyi çıkmadı. Arkadaki azıları çıkmadı. Ve çocuğu gerçekten çok zorluyor. E, sürekli böyle eli komple şöyle ağzında. Anneciğim, anneciğim, it's rainy day. We will, we can't go to pool. We can't today. Okay? Are you gonna sleep? Is it sleeping time?
Mama, mimi.
Mama vereyim. Okay.
Sabah, napta, sabah, napta.
Hmm. Kıyamam. Yazık, hale bak. Do you want peachy ice cream? You can't anneciğim. Peach ice cream. Beyaza yaptığım şeftalili dondurma. Şuraya bir yere de bırakırım. Instagram Reels'e yapmıştım tarifini. Onu da eklerim. Is it yummy?
Ah.
Did you like the peach ice cream? İçinde ceviz de var. Dün Viaport'tan bulduğumuz kolileri getirip böyle koyduk buralara. Şimdi gücümü toparlayıp bir iki koli daha yapmayı düşünüyorum. Şimdi Beyaz yan odada uyuyor. Ben de bir iki koli daha yapmaya başlayacağım. Tam olarak işte neleri toplayacağımı bilmiyorum. Sıkıntı orada çünkü daha taşınmamıza var. Mümkün olduğunca hani iki, ta- iki takım havlu, iki takım işte çarşaf bırakıp gerisini toplamayı düşünüyorum ki sonradan sona doğru zorlanmayayım diye. Ev zaten yani var ya, <sighs> birkaç kere daha önceki vloglarla da söyledim. Çok saldım hani taşınacağız diye gerçekten hiç şey yapmıyorum. Bir de böyle dolapta falan çok sattığım eşyalarım vardı. Onlar işte zaten daha hala satışlar devam eder diye toplamıyorum. Hani bir sipariş alsam kim bilir hangi koliye koydum bulamam diye onları toplamıyorum. O yüzden ev böyle şey, yangın yeri. <laughs> Şimdi şey yapıp biraz hem etrafı toplayacağım hem de koli yapacağım. Size odanın halini göstermek istiyorum yani. Burada işte böyle satılacak bazı takım elbiseler. Şurada tatilden geldik, valizleri toplamadım, bunların içine bir şeyler koyarım diye. Burada böyle saçma sapan bir beyaza lazımlık vermiştik kardeşim. Daha hiç kullanmadık. Yani her yer her yerde gördüğünüz gibi. O yatak odasının hali <laughs> yazık. Ama e, yavaş yavaş yola girecek bakalım. Bir de hemen bir bilgi daha ekleyeceğim. Ee, biz kolileri dışarıdan bulduğumuz için mesela bu bir penti kolisi. Sonuçta içinde tekstil vardır yine ama yine de sonuçta ben kendi havlularımı falan koyacağım için dışarıdan bulduğum daha önce de kullanılmış bir koli olduğu için içine e, çöp poşeti sereceğim. Böylelikle orada da götürdüğümde yine bunları temiz temiz dolaba koyabilirim. Böyle bir tip de paylaşmak istedim. Çöp poşetini de yine çöp poşeti olarak kullanırım.
Evet, kendimle gurur duyuyorum. Üç tane koli yaptım. Bence bayağı başarılı. <laughs> İki tane, bir tane yaparım diyordum. Üç oldu. Evet, gördüğünüz üzere bir takım koliler yapıldı. Şu anda benim beş adet kolim var. Ee, vlogu burada bitireyim. Çünkü daha bugün hiçbir şey yemedim. Açım. Birazcık böyle e, beynim ambole olmuş durumdayım. Tam şu an cümlelerimi toplayamıyorum. Vlogu aslında dün bitirecektim ama hani bugün de birkaç koli yaparım diye düşündüğüm için uzattım. Şimdi hazır beyaz uyurken saat şu anda iki. Ee, o uyanmadan bir yemek yiyeyim çünkü açım. Hele kolileri falan da yaptım. Onlarla cebelleştim. <laughs> Ee, yoruldum. Çarşafları yıkamaya atacağım. Evin işi bitmez. Sonraki kolilerde görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın. İyi taşınmalar herkese. Ee, şu an taşınmadan <laughs> başka bir şey ve yemekten başka bir şey düşünmüyorum herhalde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala desteğiniz için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.